Mevcut faizlerle konut kredisi kullanılır mı? Bazılarınız toki projelerine başvurdu. Bazılarınız ise hala ev almayı düşünüyor. Ev almayı düşünenler için mevcut konut kredisi faiz oranlarıyla bir konut aldığınız zaman ne kadar taksit ödemeniz gerekiyor? on yıllık süre içerisinde konut fiyatlarını nasıl düşünmemiz ve konut kiralarıyla konut fiyatları arasındaki ilişkiyi birlikte inceleyeceğimiz bir video hazırladım. Bu video içerisinde yapacağımız hesapla birlikte bir de Excel dosyası elde edeceğiz. Bu Excel dosyasıyla siz de kendi kriterlerinize göre bu hesabı yapabileceksiniz. Şimdi hesaba geçelim.
Bu video İstanbul Gayrimenkul Değerleme sponsorluğuyla hazırlanmıştır.
Bu hesapta ister istemez belli varsayımlar ve belli kabuller yaptık. Ama ilk başta sizi bu varsayım ve kabullerle sıkmayacağım. Çünkü bu videonun sonrasında sizlerin de indirebileceği Excel dosyasında siz bu varsayım ve kabulleri kendiniz de değiştirebileceksiniz. Onun için hemen hesaba geçelim ve üzerinden yorumlamaya başlayalım. Hesabıma göre on yıllık bir konut kredisi planladım. Ortalamada Türkiye'deki konut fiyatından hareket ederek bir buçuk milyon liralık bir konutun yüzde yirmisini nakitle, yani peşinle üç yüz bin lirasını ödeyip daha sonra geri kalan bir milyon iki yüz bin lirası için de kredi çekeceğiz. Çekmiş olduğumuz krediyi de kamu bankaları şu an fazla konut kredisi vermek istemedikleri için özel bankalardan çekeceğiz. Özel bankalardaki yaygın konut kredisi faiz oranı yüzde iki nokta sıfır beş üzerinden hesabımızı yapacağız. iki nokta sıfır beş üzerinden hesabımızı yaptığımızda karşımıza çıkan verileri şimdi tek tek değerlendirelim. Burada bu süre içerisindeki varsayım ve kabullerden birkaçından başta bahsetmem gerekiyor. Beklenti enflasyonumuz var. Yani önümüzdeki yıllarda enflasyonun ne olacağını kendinizin bir tahminle yürütüyor olması gerekiyor. Kira artış oranlarının enflasyonun yüzde otuz altında kalacağını kabul ediyorum ve ücret artışlarının, yani gelir artışlarının da maaşı çalışanlar için enflasyonun yüzde on beş altında olacağını kabul ederek bu hesaba başlıyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz gibi bunları değiştirebileceksiniz zaten. O kadar esnek bir Excel tablo veriyorum size. Almış olduğumuz ev bir buçuk milyon lira ve bu evin taksitleri her ay yirmi altı bin dokuz yüz lira, yani yirmi yedi bin liraya yakın bir aylık ödememiz olacak. yirmi yedi bin lira taksiti ödeyecek bir ailenin ben en azından gelirinin bir buçuk katı kadar hane halkı gelirinin olması gerektiğini tahmin ediyorum. Bunu da yine siz değiştirebilirsiniz. Yani bu hanenin eline ayda kırk bin lira geçiyor olması gerekiyor toplamda.
İki eş çalışıyorsa evlerine kırk bin lira para getirebiliyor olmaları gerekiyor. Böylece taksit ödemelerinin bir buçuk katı kadar bir hane halkı geliri elde etmiş oluyorlar. Peki bu bir buçuk milyon liralık evin kirası ne kadar olacak? Burada da bir kabulle hareket ediyoruz. iki yüz doksan ay ben kabul ettim bu hesabımda. Bu evin kirası beş bin yüz yetmiş lira olacak. Yani yaklaşık beş bin lira diyebiliriz. Bu arada bahsetmediğim kısımlar sizlerin yatırım yapması durumunda ya da bütün maliyetlerini görmek istemesi durumunda görmeniz için bıraktığım bölüm. Siz bu kısmı kendiniz inceleyebilirsiniz eğer bu kısımla ilgileniyorsanız. Ancak konut fiyatlarının her sene enflasyonun üzerinde reel olarak iki buçuk puan değerlendiğini hesap ediyorum. Şuradan örnekle gidelim. Bugün bir buçuk milyon lira olan evin değeri bu sene yüzde seksen üç enflasyonla olduğu takdirde bunun üzerine reel artışla birlikte seneye iki milyon dört yüz seksen bin lira olacağını varsayıyoruz. Böylece bir sonraki senede konutun fiyatıyla hane halkı geliri arasındaki ilişkiye de bakalım. İlk evi aldığımız zaman bir buçuk milyon lira olan evin fiyatıyla hane halkının, yani şu kırk bin liranın arasındaki ilişki otuz yedi çarpan olarak çıkıyor. Yani otuz yedi ay diyelim arasındaki ilişki. Bu bir sonraki senede otuz altıya, bir sonraki senede otuz dörde ve şuralarda dikkat ederseniz otuz bir nokta üç yıla kadar geriliyor. Çünkü ilk başlarda enflasyonlu bir süreç izliyoruz. Sonraki süreçte ise enflasyonu geriye doğru düşürmeye başlıyoruz. Bunu kademeli olarak ben bu hesabın içerisinde düşürdüm. Örneğin bu sene yüzde seksen üç kabul ederken bir sonraki sene yüzde altmış üç, ondan sonraki sene yüzde kırk üç, sonraki sene yüzde yirmi üç, on sekiz, on dört, on iki ve sekizinci, dokuzuncu ve onuncu yıllarda da yüzde on olarak enflasyonu kabul ediyorum. Buradaki kira artışları da bahsettiğim gibi enflasyonun altında devam ediyor ve ücret artışları da yine enflasyonun bir miktar altında devam ediyor. Şimdi ödemiş olduğumuz taksitler yirmi altı bin dokuz yüz lirayken evin kirası sekizinci yılda yirmi sekiz bin liraya, yani evin kirasıyla konutun taksitleri aynı yere sekizinci yılda geliyor. Bu önemli bir kırılım noktası. Çünkü eğer siz konutu alıp kiraya vermeyi ve kiranın konut kredisi taksitlerini ödemeyi planlıyorsanız Burada sizin kabul edeceğiniz enflasyon oranları, kira artışları etkili olacak ve buna göre kiranızla konut kredisi taksiti arasındaki ilişki yedinci yıla gelebilecek ya da dokuzuncu yıla çıkabilecek. Bu hesabımıza göre dediğim gibi sekizinci yılda konut kredisi taksiti ile kira birbirini yakalıyor. Ayrıca burada bir noktaya daha dikkat çekelim. Kredi taksitinin hane halkı gelirine oranı ilk başta bir buçuk çarpandayken, yani yirmi altı bin dokuz yüz liranın kırk bin lira oranı bir nokta beş iken beşinci yıla gelmiş olduğumuz zaman altı nokta dört, sekizinci yıla geldiğimiz zaman dokuz nokta bir katına kadar çıkıyor. Konut kredisinin son yılı olan onuncu yıla geldiğimizde ise konut kredisi taksitinin hane halkı gelirinin onda birine kadar düştüğünü görüyoruz. Burada birinci yılda bir buçuk milyon liraya almış olduğumuz evin onuncu yılda on nokta üç milyon liraya kadar çıktığını görüyoruz. Tabii ki burada enflasyonla birlikte hesaplanmış bir değerden, yani nominal bir değerden bahsediyoruz. Bunu reel olarak söylediğimiz zaman her yıl enflasyonun üzerine iki buçuk puan artış olduğunu söylemiştik. Bu hesap bize neyi gösteriyor? Birincisi, Türkiye ortalamasında bir konut almak için yola çıkıyoruz. bir buçuk milyon liralık bir konut almak istiyoruz. Ama hane halkı gelirinin neredeyse kırk bin lirayı geçmesini bekliyoruz. Yani alınan konut Türkiye ortalamasındayken gelirler Türkiye ortalamasının çok çok üstünde. Böyle olunca da konut kredisi kullanımı herkes için çok zorlaşıyor. Bir ikincisi ise konutun kirasıyla kredi taksitlerinin ödenmesi. Buna baktığımız zaman bu hesabın içerisinde benim yapmış olduğum kabullere göre sekizinci yılda mümkün oluyor. on yıllık çekmiş olduğunuz kredide aradaki boşlukları olabileceğini varsayarak kira artışlarının beklendiği gibi olmayacağını düşünürsek bu defa sekizinci yıldan süre biraz daha ileriye gidecektir. O halde böyle bir konut almak istediğiniz zaman konut kredisinin yükünün uzun zaman, neredeyse kredi dönemi boyunca sizlerin üzerinde olacağını unutmamanız gerekiyor. Muhtemelen bu hesapları herkes yapıyor ve sonuçta zaten hepimizin görmüş olduğu gibi şu an satılmakta olan beş konuttan sadece birisi krediyle satılıyor. Siz de bu hesapları kendinize göre yapabilmeniz için videonun ekinde bu dosyayı bulabilirsiniz. Videoyu beğenenler beğenmeyi, abone olmayanlar abone olmayı unutmasın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.